Balığa giden de yok ama olsun.
Trabzon Marina.
Şimdi gelirken mecbur bir bidon alıp geleceğim.
Evet.
Ali abimle istavrit avına çıkacağız. İyi yaşa Ali abi.
Bütün arkadaşlara selam ve günaydın.
<laughs> Aynen. Trabzon Marina'dan çıktık Ali abiyle. on numara bir hava var. Şahane bir barınak. Trabzon açıklarına doğru gidiyoruz. Sabah suyu istavrit avı. Ali Reis dümeni kırdı. Samsun'a doğru. <laughs>
Bugün eserken abi sabah balık olacak.
İnşallah.
Samsun'daki balıkların büyüklüğünde balık tutarsın.
İnşallah. <laughs>
Çok güzel balık var ya. Çok küçük ya. İnşallah rastlar. Avları bulalım bakalım.
Ey yaşa.
Evet. Aa, bunda da bir ikisi içine bu.
Aa, hep çinekopa denk geldik. Aa, çinekoplar. Çinekoplara bak. Ey yaşa çinekoplar. Ali abinin çinekopa bak. Sırttan yakala. Oy yavrum çinekoplara bak. Ey canlar.
E, ha bu Yaşar Efendi. Bu belki de altı ayda büyüyecek değil mi şu Yaşar ya?
<laughs> Ha bunlara baksana maşallah.
Ha, ha, altı ayda büyüdü değil mi?
Aa.
Hadi suya git.
Aa, çinekoplar kalpleri güm güm atay yavrucukların. Al, ha bunlara bak abi hop.
Ha, büyü.
Bak hepsi gidiyor. Cup. Ey yaşa. Evet, deniz atı da çaparamıza dolandı. Onu da salacağız şimdi. Karadeniz'in güzellikleri. Evet. Evet gidiyor. Aha Ali abiyle çayımızı, Neskafemizi içtik. Aa, iki gayı da bağladık. Aa, kavunu da kestik. Devam. Bulacağız balığı. Gene aldık üç beş kilo bir şey aldık. Allah bereket versin. Aa bak bir tane de palamutumuz var orada. Aha. Ey yaşa. Hadi herkese rastgele. Evet çinekop.
Çok büyük.
Çok büyük çinekop. <laughs> Hadi güle güle. Evet avımızı sonlandırdık Ali abiyle. Marina'ya doğru giriyoruz.
Evet, on numara tekneler.
Zaten gel.
Evet, tekne temizleniyor. Çıktı kıyıya. Avımızı sonlandırdık. Allah'a şükürler olsun, balığımızı aldık. Güzel balık aldık, Allah'a şükürler olsun. Balıklar çok iyi boylar yani. Maşallah. Güzel balıklar. Allah herkese bizden fazlasını versin inşallah. Rastgele.